İzlediğiniz belgesel her ne kadar benim adımı taşıyorsa da bu belgesel Anadolu'nun binlerce Kemal'inin belgeselidir. Söylemeye de devam edeceğim. Eğer bugün buralara geldiysek, eğer bugün onurlu bir birey olarak yurttaşların karşısına çıkıyorsak, biz bunu Cumhuriyete borçluyuz. Biz bunu ama bazılarımız var ki, ama bazılarımız var ki, Cumhuriyet'in sayesinde bir yerlere gelmelerine karşın Cumhuriyet'in değerini öğrenemediler. Biz onlara her ortamda bunu hatırlatmak zorundayız. Osmanlı'nın sadece savaş olduğu dönemlerde hatırladığı Anadolu. Cumhuriyet öyle yapmadı. Anadolu'yu, halkı, insanı, bireyi yüceltti. Bize düşen bir görev daha var. Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağız. Daha güzel bir demokrasi. Bir hedefim var. Bir amacım, bir idealim var. Bir hayal de diyebilirsiniz. Neden biz üçüncü sınıf demokrasiye razı oluyoruz? Bu ülkenin insanı neden birinci sınıf demokrasiye layık değil? Bizim hedefimiz bu ülkeye birinci sınıf demokrasiyi getirmek. Bunu getirmek zorundayız. Sorunları aşabiliriz. Gördüğünüz belgesel, Anadolu'nun ücra bir köyünden çıkan bir kişinin yaşamıdır. altmış yedi yıllık bir hayatın on beş yirmi dakikalık bir öyküsüdür. Bu öykünün içinde acılar da var, gözyaşları da var. Bu öykünün içinde sevinçler de var. Babamın okula nasıl başladığını anlatmak isterim size. Köyden dedemle beraber Nazımiye ilçesine geliyorlar.
Caddede yürürken, tabi cadde denirse o zaman çok küçük bir kasaba Nazımiye ilçesi. Bir zil çalıyor ve bir kapıdan bir sürü çocuk dışarıya fırlıyor. Babam dedeme dönüyor. Bunlar kimin çocukları diyor. Bu, bu evde ne kadar çocuk var diyor. Dedem, burası ev değil diyor oğlum, burası okul. Okul nedir diyor. Buraya gelirler çocuklar, okurlar, adam olurlar. Ben de okula gitmek istiyorum diyor. Dedem babamı okula göndermek istemiyor. Ve babam, ben beni okula göndermezseniz ben yemek yemeyeceğim diyor. Ve direniyor. Sonunda dedem babamı okula kaydettirmek için tekrar Nazımiye'ye geliyor. Yaşı büyük, okula almıyorlar. Babam direniyor. Yaşını mahkeme kararıyla küçültüyorlar ve babam ilkokula başlıyor. İlkokul mezunu zaten. Onun direnci bizi buralara taşıdı. Annem okuma yazma bilmezdi. Büyük ablam da bilmez. Ama ben bu ülke için pırıl pırıl üç çocuk yetiştirdim. Hangi anne baba, hangi anne baba çocuklarının iyi okumamasını ister? Cumhuriyeti cumhuriyet yapan zaten bu eğitimdir. Bize kapılarını açmasıdır. Çağdaş uygarlığın kapılarını açmasıdır. Bize fırsatlar vermesidir. Yedi kardeşten üniversiteye giden sadece zor koşullarda okuduğumu çok iyi biliyorum. Babamın yedi çocuğuna birden ayakkabı aldığını hiç hatırlamıyorum. Yoktu öyle bir şansı zaten.